Nerede öyle bu altınlar? İyi bak Hicabi. İyi bak. Başka nerede olacak? Sen bu oğlanları ne zaman görsen bu hurdalıkta toplaşıp dururlar. Kesin burada bir yere sakladılar. Kesin de. Nere? Nere?
Hicabi?
Şükrü!
He?
Sen niye arıyorsun burada ya? Ya sen bana niye arıyorsun burada diyeceksin değil mi şimdi? <laughs> Ya arkadaşım ben seni gömeye geldim ya. Nişanınız iptal olmuş ya. Bir geçmiş olsun diyen dedim.
Fenerlen mi?
Heh. Ardıştıktan geçiyordum da ben. Orası karanlık ya. Bizim eve de kestirme orası biliyorum. Fener aldıydım.
Buyur Hicabi.
Sağ ol Şükrü kardeşim. Çay demleyen ellerin dert görmesin.
Sağ olasın. Afiyet olsun.
Şimdi ben de dedim. Şükrülerin nişan altın meselesi yüzünden yarım kaldı diye duyunca gelen bir geçmiş olsun diyen dedim.
Gece gece hurdalığa gelem dedi. Ben bu saatte evde olurum ki.
<laughs> Kafamı kaldı bende ya. Yaşlandık gari düşünemedim.
Neyse önemli değil. Gelmişsin zaten sağ olasın. İşte senin de bildiğin gibi oldu bir şeyler.
Bu İsmail altın bulmuş diyorlar. Haberin var mı senin, duydun mu?
Duydum. Duydum da bize ne bundan?
<laughs> Yok canım, bize bir şey olduğundan değil de. Senin oğlan onun en yakın arkadaşı ya. Hani altın buldularsa niye sahte altına başvurdular diye düşündüm.
Bilmiyorum Hicabi, bilmiyorum. İlgilenmiyorum da zaten. Benim derdim bana yeter. O İsmail bizim oğlanı bir sahtekarlığa daha bulaştırmaya kalksın. Onun hesabını çok fena soracağım ondan.
Sene tekrar geçmiş olsun Şükrücüğüm. Bana de müsaade. Allah bin beterinden saklasın.
Sağ olasın. Ayağına sağlık.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Yolun düşerse yine gel mi?
Gelirim, gelirim.